Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Annemin Örgü Dünyası evinden kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bugün yine sizlerle hem kolay hem güzel, harika, gösterişli ve şık bir örgü modeli yapacağız arkadaşlar. Bu iki şiş modelimiz oldukça kolay, yeni öğrenen arkadaşlarımızın bile kolaylıkla yapabileceği harika bir iki şiş örgü modeli arkadaşlar. Evet sevgili hanımlar, sizler de bu güzel modeli benimle birlikte yapmak isterseniz iplerinizi, şişlerinizi hazırlayın. Buyurun hep birlikte yapalım. Sizlerden küçük bir nacizane ricam olacak. Henüz kanalıma ilk defa geldiyseniz, kanalımı yeni keşfettiyseniz veya videolarımı devamlı takip ediyor, beğeniyorsanız bir beğeni atmayı, bir yorum bırakmayı unutmayın, sizlerden rica ediyorum. Hemen desenime geçiyorum. Şöyle orta kalınlıkta bir ip kullanacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle orta kalınlıkta bir ip ve hemen şöyle 3,5 milim şişlerimi kullanacağım. İpime göre şişimin kalınlığını ayarladım. Evet, ilmek sayılarım sevgili hanımlar 2 ve 2'nin katları artı bir ilmekten oluşuyor. Şöyle 2 ve 2'nin katlarında ilmekleri atalım. Şöyle uzun tutmamıza gerek yok. Şöyle. Bakın 2 ilmek bir model. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 2 ve 2'nin katları olan ilmeklerimizi hazırladım. Artı bir ilmek. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2 ve 1. 2 ve 2'nin katları artı bir ilmekten oluşan desenimizi kurmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir hazırlık sırası yapıyoruz. Kenar ilmeğimi yeni başladığım için ördüm. Bir düz, bir ters, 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 bir düz, bir ters. Evet, modelimizin hazırlık sırasını yapmış olduk. Şimdi modelin ön yüzündeyiz ve birinci sırasındayız. Yine aynı şekilde bir düz bir ters olarak devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir ters, bir düz, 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 bir ters, bir düz. Evet, hızlı yaptım. Herkesin bildiği bir şeydi arkadaşlar. Şimdi modelin ikinci sırasında da aynı şekilde Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bu şekilde modelin ikinci sırasında tamamlayalım. Evet, modelin ikinci sırasında tamamladım. Modelin üçüncü sırasında da yine aynı işlemi yapıyoruz. Hazırlık sırasından sonra 4 sıra bir düz bir ters yapıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelin üçüncü sırasındayım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bakın modelin üçüncü sırasında yine aynı şekilde devam ediyoruz. Evet, modelimizin üçüncü sırasında da aynı şekilde devam ettik. Şimdi modelin dördüncü sırasındayız ve arka sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Aynı şekilde yine bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bakın modelin dördüncü sırasında ve arka sırasında da bu işlemi yaptım. Evet. Hazırlık sırasından sonra 4 sıra bir düz bir ters, bir düz bir ters yaptık ve modelimizi şimdi burada 5. sırasında artık modelimize şekil vereceğiz arkadaşlar. Modelimiz çok kolay ve hızlı ilerleyen bir model. Bakın lastik örer gibi örüyoruz. Desenimizi üzerine kuruyoruz. Evet, şimdi modelin 5. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmek ördüm bakın. Bir düz ve bir ters ilmeğim var. Hemen iki ilmeğin arasındaki şu boşluktan bir ilmek aldım ve uzattım. Bir kez doladım. Hemen ilmeğimi ördüm. Yani bir ilmekten bakın 3 ilmek elde ettim. Ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar düz ve ters ilmeğin arasından şu boşluktan bir ilmek alıyorum. İlmeğimi uzattım, bir doladım. Düz ilmeğimi örüyorum. Bir ters ördüm. Hemen düz ve ters ilmeğimin arasındaki şu boşluktan girdim. Bir doladım. Düz ilmeğimi ördüm. Bakın bu kadar kolay hanımlar. Modelin 5. sırasında bu işlemi yapıyoruz. Düz ve ters ilmeğin arasındaki şu boşluktan bir ilmek alıyorum. Bir doluyorum. Bir de düz ilmeğimi örüyorum. Yani bir ilmekten 3 ilmek elde ediyoruz. Bir ters örüyorum. Düz ve ters ilmeğin arasındaki şu boşluktan bir ilmek alıyorum. Bir doluyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Bir ters örüyorum. Bakın düz ve ters ilmeğin arasındaki şu boşluktan bir ilmek alıyorum. Bir doluyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Bir ters örüyorum. Şimdi son kez modelimi kuruyorum. Düz ve ters ilmeğim var bakın. Hemen aradaki boşluktan ilmeğimi aldım. Bir doladım. Bir de düz ilmeğimi ördüm. Bir ters ve kenar ilmeğini de düz ördüm. Modelimin 5. sırasında bakın bu işlemi yaptım. Modelin 6. sırasındayım ve arka yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum bakın. Burada bir ilmekten 3 ilmek yapmıştık. Bu 3 ilmeğin üçünü de ters örüyorum. 1, 2, 3. Bir düz örüyorum. Yine bir ilmekten 3 ilmek almıştık. Üçünü de ters örüyorum. 1, 2, 3. Yine bir düz örüyorum. Bakın. 1, 2, 3 ters. Modelimin 6. sırasında bu işlemi yapıyorum. Bir düz, 3 ters. 1, 2, 3. Bir düz, 3 ters. 1, 2, 3. Yine bir düz, 3 ters. 1, 2, 3. İlmeğimi kaçırdım. Evet, bir düz, 3 ters. 1, 2, 3, bir düz ve kenar ilmek. Modelin 6. sırasında bakın bu işlemi yaptım. Modelin 7. sırasındayım ve ön yüzündeyim. Bakın şöyle bir görüntümüz var. Burası lastik gibi görünüyor ama hanımlar model aramız oluyor burası. Burası model arası olacak. Şimdi göreceksiniz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. 3 düz. 1, 2, 3. Arka yüzde 3 tane ters yapmıştık. Ön yüzde bakın 3 düz olarak örüyoruz. 1 ters, 3 düz. 1 ters, 3 düz. 1, 2, 3. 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 1 ters ve kenar ilmeği. Modelin 7. sırasında da bu işlemi yaptık arkadaşlar. Modelin 8. ve son sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Bakın bir ilmekten 3 ilmek yapmıştık. Şimdi bu 3 ilmeği tekrar bir ilmeğe düşüreceğiz. Bakın 3 ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Bir düz. Yine ipim benden tarafta. 3 ilmeği ters olarak örüyorum.
Bir ilmek düz, 3 ilmeği ters olarak örüyorum. Bir ilmek düz, 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmek düz ve 3 ilmeğimin üçünü ters olarak örüyorum. Bir ilmek düz, 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir ilmek düz, 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir ilmek düz ve kenar ilmeği. Evet, modelin 8. sırasında da bakın bu işlemi yaptım. Bir modeli ben sizlere bakın bu şekilde anlatmış oldum arkadaşlar. Şimdi 4 sıra yine buradaki ara örneğimizi buraya yapacağız. Daha sonra 5. sırasında modelin yine şu modelimizi kuracağız arkadaşlar. Modelimiz gerçekten hem güzel hem çok şık bir model. Şimdi bir ters bir düz yapalım. Modelin birinci sırasını sizlere göstereyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir ters bir düz. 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 Evet, modelin birinci sırasını bu şekilde yapıyoruz. Sevgili hanımlar, arkasından yine aynı şekilde örüyoruz. İkinci sıra, önden yine aynı şekilde örüyoruz. Üçüncü sıra, arkadan tekrar aynı şekilde örüyoruz. Dördüncü sıra, beşinci sıraya geldiğimizde şu modelimizi beşinci sırada kuruyoruz. Evet hanımlar, 8 sırada bir kendini tekrar eden bu güzel modeli sizlere anlattım. Umarım anlaşılır olmuştur. Hemen modelimi gösterince daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Evet sevgili hanımlar, sevgili dostlar, sevgili arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi bakın harika bir model gösterdim size. Gerçekten yeleklerde, hırkalarda, bluzlarda, kazaklarda çok şık ve gösterişli bir model. Bakın sizlerle şu bir modeli çalıştık. Bakın şu bir modeli çalıştık. İkinci modelimizin şurada bir ters bir düz birinci sırasını gösterdim size. Hemen gösterelim. Bakın. Şu birinci modelin şu lastik bölümü şurası oluyor. Hemen modelimiz burada, bakın modelimiz burada. Ne yaptık? İkinci modeli birinci modeli nasıl kurduysam ikinci modeli aynı şekilde kurdum. Dediğim gibi 4 sıra yapıyoruz. 4 sıranın sonunda 5. sıraya geldiğimizde deseni kuruyoruz. Evet, bu şekilde ben sizlere bir model anlattım. İkinci modeli de nasıl kurmaya başlıyoruz onu gösterdim. Evet hanımlar, umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten nefis bir model. Harika bir model, gördüğünüz gibi. Çok şık, Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz. Hem gösterişli hem şık hem de çeyizlere, annelere yakışacak harika bir model. Bluz ve kazaklarda süper bir model. Bebek battaniyelerinde 10 numara 10 yıldız bir model. Çocuk örgülerinde, bebek örgülerinde, yeleklerde, atkılarda şal yapmak isterseniz kalın şişlerle yapıp harika gelin şalları yapabilirsiniz hanımlar. Muhteşem bir model. Bebek pantolonlarında kullanabilirsiniz, patiklerde kullanabilirsiniz desenimizi. Aklınıza gelebilecek her örgüde kullanabilirsiniz. Harika bir süveter yapabilirsiniz. Çünkü model sayımız belli, tam ayrılacak yerler belli. Harika bir süveter yapabilirsiniz. Yani modeli göstermek benden, modeli tamamlamak sizden hanımlar. Bakalım sizler nerelerde bu güzel modeli kullanacaksınız? Yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Sevgili hanımlar, sevgili dostlar. Gerçekten modelim oldukça güzel, şık ve her alanda kullanabileceğiniz harika projelerimden bir tanesi. Evet güzel hanımlar. İnşallah beğendiğinizi düşünüyorum ve beğenmişsinizdir diyorum. Modelimi sizlere sunuyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Abone olmak ücretsiz. Abone olursanız da ücretsiz olarak izleyebilirsiniz, yapabilirsiniz modelimi. Evet şöyle. Yeni modellerde tekrar birlikte olmak üzere sevgili hanımlar. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. En güzel günler, en güzel yarınlar sizin olsun. Hoşça kalın.